Hatta çoğu zaman T'yi daha güzel oynuyoruz bile diyebilirim. Bunların statslarına bakarız bir ara müsait bir zamanda isterseniz. Hatırlatarsanız, hatırlatarsanız maç sonu. Evet, kapılar kırıldı. Main smoke ve flash'la beraber bir A hücumu yapacağız ama backside bizi orada yıpratabilir. Ee, geliyoruz o noktaya doğru. Backside'den gelen bir kill var. Jota burada hemen takas almış. Dexter bir tane buradan Wicadia ile takas aldık bu sefer de. İki genç oyuncudan xantares ve Jota'nın takasları. Woxic kendini saklayacak orada. Hala yukarıda bekleyen Mayer vardı ki aynısını bulabildi bu arada. Beklediğine değdi. Woxic'in de yeri açığa çıkar çıkmaz orada. Woxic pistolü başı geçmeyen koca yürekli adam. Bak mesela Alkamus beni tanıyor. Ben de bir bir atabileceğini düşünüyor işte mesela. Demek ki bazen tanısanız da olmayabilir yani. Ama yine de tanıyarak yapmanızı tavsiye ederim. <laughs> Burada şimdi seksen milyonun önünde evet sen beni döversin demem mi bekliyordun? Evet, Regal marka düştü. Dexter'ı xantares, Dexter Xantares'i buldu. Neyle? Jiggle'la. Yok denince arkadaşlar maçın sesi yok denecek kadar az mı gerçekten? Yapmayın gözünüzü seveyim. Yok denecek kadar az olamaz ya. Şimdi nasıl? Tam şu an nasıl? Şu an belli oldu. Çok ses çıktı çünkü. İyi. Okey, teşekkürler. Ulan ne Galil oynadık be. beş Galil kili geldi ha. Biraz hasar almayı başardı. O başardı yani hasar almayı bence. Şöyle A tarafına doğru bir yanıcı gönderdik ama oyun yönü bakalım ne tarafa evrilecek. Dexter agresif. Wicadia okey dedi. Kili Wicadia aldığına göre ne yapmamız lazım? Doğum günün kut. Şaka şaka. O şıkır şıkır sert girdik ama canımız az. Neyse ki Jota'na gelen bir takas var. Regali'ye de bir takasladık. Yaz geliyor. Woxic hazır. Oyuncuların altı kameranın az sağ. Siyah küçük. Ben göremiyorum. E Jota sızdı.
Regal de düştü. Regal Raptor. Aha Deagle xantares. Abi bu nedir arkadaşlar gerçekten bu kadar da ya böyle. Bak Deagle'la Wicadia'yı de vurabilirdi mesela ama A K'ye alıp vurdu. Ee, Jota'nın canı az. Mayer gidiyor önden. Jota gidiyor önden. Jota gidiyor önden. Jota ölecek. Takas var mı? Var neyse ki. iki versus bir. beş yedi ile Vexite yeri belli oldu. Woxic'le yine beş sıfırı bulduk. Şu tek kapıdaki smoke'da geçtikten sonra muhtemelen utility'ler kullanılmaya başlanılacak. Öyle de oluyor. Yalnız bu yanıcı biraz bize sıkıntı yaratabilir. Jota biraz flash'tan etkilerse de Dexter'ı yakalayabilir. Devamlı aynısını bulmuş ama Vexite'den gelen iki kill birden var. Regal'in de bir kill'i var en az. O da Voxy'yi buldu. Evet, Voxy'yi de gerçekten düşmüş olduk ağzımızla. Birazdan da çıkan bir kill. xantares Vexite buldu ama takas alındı. beş bir. Evet, bakalım şimdi ne yapacağız. Önemli. xantares of bakmaz mı hiç oraya? Hiç bakmaz mı be? Xantares'in herhangi bir açıya bakmadığı ve o yüzden düştüğünü hiç gördünüz mü? Göremezsiniz. Defalarca kez mi? Ben bir kere bile görmedim. Bir açıyı es geçip de gidip de oradan birinin çıktığını hiç görmedim. Yalnız Diaz neyse ki orada bir smoke var. Bu smoke bizim çok işimize yaradı. xantares aynısı buldu. Woxic'le de backside'ı yakaladık. Liaz geliyor. Bakmayacağız oraya. Bakıyoruz Woxic döndü, şüphelendi. Smoke'lar geçerken Liaz'ı buldu. Bir kereyi verdik ama Regari'nin yerini öğrendik. Round da bize geliyor. Yine kaybettiğimiz round'un hemen ardından cevabı veriyoruz. Bu çok kıymetliydi. Jota da A W P'nin sevilenmesine izin vermiyor. altı bir. Eski bir Coca-Cola reklamı falan galiba bu. Ya da bir yoğurt reklamı. Evet, bugün reklamlardan gidiyoruz. Vay be, ne seri round geçti be. Şıkır şıkır. Şıkır şıkır. Zedelenir vallahi, bir daha tutmak zorunda kalırsınız. <laughs> Bak bana inanmayın siz, yine ezana bakın. Sonra diğer tarafta beni şikayet etmeyin. Bu adam yüzünden ben erken orucumu açtım. Hani bir orucum daha olsa cennete gidecektim. Bir oruç eksiğim var. O da bunun yüzünden. Düşünsene yani. Tam cennete gideceksin. Bir tane orucun eksik. <laughs> O da benim yüzümden. <laughs> Çok kolaylaştıran bir meyve. Alın abi, siz de o kadar şey yapmayın Ramazan yani. Avokadonuz da olsun yani. Avokadonuz yoksa da ben oruçluyum demeyin yani şu ülkede. Evet ya, rampayı kullanmıyorduk. Güzel olur. Vallahi iyi oldu. Bak güzel gidiyor. Şıkır şıkır. Aktık gittik rampadan. Hadi let's go. Kullandık da zaten. Kontrol room'a da bir smoke kullanmıştık. Ama çok güzel zamanda I N S gerçekten. Smoke'lardan Jota'yı buldu. Bir iki mermi isabeti de var. Dexter da geliyor noktaya doğru. Üç ediyor. Döner tekme Dexter'a. Bir de yanıcı atıyoruz o tek kapının arkasına. Kontrol etmemiz gereken sadece I N S var. Bu yanıcının önünde kalmayı tercih edecek. Woxic onu bulur mu? Buldu. Hata yok. Mayer'den de gelen bir Liaskili. Vexite kaldı geriye sadece. Behind you bro. Ah be, duymadı. Şu ana kadar. Yani iki round kaybettik ama sekiz roundu cebe attık bile. Aman beklenmeyeni yapma denemesi. Bir Mac'ten tercihinde de bulunmuştuk bilerek. Silah switchlerken burada Oxy'yi kaybediyoruz ama Jota ile takas geldi. Jota otuz bir cana kadar geldi. Tek sıkıntı o. Çift kapıyı da duydu şimdi Wicadia. Oraya gönderilen bir smoke da söz konusu. Bu smoke'lardan Dexter kendini site'e kadar atabilecek. Biz de bakalım devam edecek miyiz burada B'ye doğru gitmeye. Şanslı olan kim? Wicadia. Doğum günün kutlu olsun Ali. xantares A tarafında. Vexite de geliyor oraya doğru. Ya burada Vexite Xantares'i vursa da hiç sorun değil ki öyle olmadı bile. xantares çok doğru zamanda döndü arkasını. Evet, main önünden Heaven altına kadar gidiyoruz. Garajı da ele geçirdik. Invincible. O ne? Gitti mi round ya? on beş saniye kaldı. Eyvah, Woxic karıştı. xantares de biliyorlar. xantares bir. xantares biliyor olmaları pek bir şey değiştirmeyecek gibi görünüyor. Ama süre gittikçe azaldı. Eridi bitti gitti. xantares bir ve üç yapılacak bir şey yok. dokuz üç gayet iyi bir ilk yarı skoru. Ya ben burada böyle şunu izleyin falan diye pek bir şey söylemedim bugüne kadar diye hatırlıyorum. Söylesem bir iki bir şey söylemişimdir en fazla ama bu harbiden izlenir yani. Kamera git. Evet, ikinci yarıdayız.
Wicadia kaya kaya döne döne geze geze göre göre Kazım ama sadece iki kill. İlk haritada da ilk pistol round'unu kazanmış, ikincisini kaybetmiştik. Burada da öyle olacak gibi görünüyor çünkü xantares'in çok az canı var. bir ve ikiye kadar getirdi aynısı bulduktan sonra ama Dexter yakalayabiliyor xantares'i. Tabi biz de force'ladık bu arada yani. Bunlar çok şakaya gelmeyecek skorlar. Force giderse dokuz beş, Eko kalacağız dokuz altı. O yüzden Wicadia doğum günün kutlu olsun Mayer. Jota. İyi be, bunlar çok iyi oldu abi. Bu force'u çalmak çok kıymetli. Yoksa biraz başımız belaya girebilirdi. Neydi ya, öyle bir meme vardı, başımız belaya girebilir. O neydi ya? Öyle bir kız vardı galiba. Oy Mayer'e bak! Bizim outside oyuncumuzun gözünün önünde gezdiği için smoke'lar görebiliyorsun bunun yakından atıldığını. O yüzden hemen bası verdik ama. Dexter geldi. Doğum günü kutlu olsun yaptı. Fakat B tarafında şenlik var. Heh. Regal marka oyuncumuz da, ya bunları tartışmak lüzumsuz ama yine de bazen bir oyuncu çıkıyor geliyor. Ortaya iki oyuncu çıkıyor. Bu sefer herkes iyi iş yapmış.
I think I go Magic Deagle, guys. It's my turn.
Get in there, mate.
Ne dedi, hiçbir şey anlamadım abi. Ee, Bremen Mızkası çok teşekkürler. Hoşça kal, iyi bak kendine. Maç daha bitmedi. bir ve dört kılıcını da Vox'ini izleyip öyle gitseydin daha iyiydi ama olsun. Bu da Wicadia içinde. Şimdi Wicadia'yı izliyoruz. İzliyoruz. bir, iki, üç. Kardeşim söylendi. Bunların hepsi söylendi. Hepsi söylendi. Adam şarkısını dinledi. Bayan mı? Ve Eternal Fire geç de kalsa, yani bir günlük bir gecikmeyle de olsa Stage ikiye gidiyor. Artık buralarda tabii heyecanlanmıyoruz. Eternal Fire gibi bir takımımız olduğu için. Buralar bize heyecan verici şeyler değil.